19 Mayıs günü milli direnişin sembolüdür. Kasım 1918'de Mustafa Kemal Paşa direniş yuvaları oluşturun demiştir. Ön çalışmalar yapılmış, örgütlenme şeması belirlenmiş, kadrolar ortaya çıkmıştır. O güne kadar Anadolu'da bir takım çoban ateşleri vardı. Anadolu'nun dört bir yanında direniş komiteleri, yerel kongreler toplanmaktaydı. Dağınık olarak direniş grupları mevcuttu, tıpkı bugün gibi. Ama çoğunluk İngiliz ve Amerikan mandası dışında bir çare düşünemiyordu, tıpkı bugün gibi. Büyük devletlere meydan okuyan bir bağımsızlık savaşı bu zevat için imkansızdı, hayaldi, saçmalıktı. Gazi Paşa tam bağımsızlık diyerek yola çıktı. Yanında çok sınırlı sayıda çekirdek bir kadro vardı. Kısa zamanda örgütlü bir hareket ortaya çıktı. Kurtuluş için her cenahtan insanlar bir araya gelmeyi başardılar. Ve bir süre sonra millet büyük oyunun çarkları arasında kaldı. Başladığı noktaya benzer bir noktada işiyle, aşıyla, umuduyla oynandı. Ama kim ne derse desin, o millet işte bu millettir. Şartlar zorladığı zaman genetik hafızası ona bağımsız olmak ya da olmamak arasındaki farkı hatırlatacaktır. Sevr'in kapıya dayandığı bugünlerde sahte barış ve açılım süreçlerine gereken cevabı bu millet verecektir.